Hemen hemen her bakanın bütçe görüşmesinde şiddetli eleştirilere maruz kaldığını görüyoruz. Şiddetli eleştiriler yöneltiyor muhalefet. Sıra Sağlık Bakanlığı'na geldiğinde ise şimdiye kadarki net olarak en sert eyleme imza attılar. Bakan Kemal Memişoğlu Yenidoğan çetesi yüzünden hayatını kaybeden bebekleri sembolize eden eşyalarla karşılandı. İstifa çağrıları tavan yaptı. Komisyon Başkanı Mehmet Muş tansiyonu düşürmekte zorlanınca görüşmelere ara vermek durumunda kaldı. C H P ise Bakan Memişoğlu'nun sunumunu dinlemedi. Vekiller salonu terk ettiler.
Türkiye'de istifa olmadı, yıkanmadı. Bu patikler, bu zıbınlar giymeden öldü çocuklar. Gelmemeniz lazımdı. İstifa etmeniz lazımdı. Bu bütçeyi, bu bütçeyi sizin sunmamanız lazım. Sayın Bakan. Sizin bu bütçeyi...
Caniler İstanbul'da hesap verirken aynı anda Ankara'da da Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılı bütçesi ele alınıyordu. Tansiyonun en başından bu yana yüksek seyrettiği komisyon en gergin oturuma sahne oldu. Muhalefet sıraları Yenidoğan çetesi skandalı nedeniyle Bakan Kemal Memişoğlu'nu istifa çağrısıyla karşıladı.
Ben Doktor İrfan Karafran'da iki aydır randevu vermedi. Sizle çalışmak istemiyorum. Sayın Bakan, istifanızı bekliyoruz. Bu konuda gerçekten istifa etmeniz lazım. Etik bir davranış değil, sizin bakan olarak burada bulunmanız.
DEM Parti vekilleri Bakan Memişoğlu'nun elini sıkmayı reddetti. C H P'li vekiller yoğun bakımda katledilen bebeklere atfen masalarının üzerine zıbın, patik ve şırıngalar koydu. Korkunç olayın yaşandığı dönemde İstanbul İl Sağlık Müdürü olan Memişoğlu'nu protesto etti.
Sizin İl Sağlık Müdürüyken verdiğiniz ruhsatlı hastanelerde katledilen çocukların ayakkabıları bunlar. İstifa etmelisiniz.
Sloganlarla birlikte gerilim tırmandı. Komisyon Başkanı Mehmet Muş görüşmelere ara verdi.
Ön yargılarla ve hukuku burada işletmek bizim görevimiz değil. Bir dinleyelim. Varsa eksikleri biz de herhalde burada boş durmayız.
Dönüşte Bakan Memişoğlu sunum için yerini aldı. Bu kez de C H P'li vekiller komisyon salonunu terk etti.
Bu görüşmelere katılmak ve oturup bakanın konuşmasını dinlemek istemiyoruz.
Protestoların ardından konuşan Sağlık Bakanı Memişoğlu, Yenidoğan çetesine ilişkin bunlar tekil olaylardır dedi. Çürük elma benzetmesi yaptı. Bu sözleri de muhalefetin tepkisiyle karşılaştı.
Bizim için operasyonun adı Çürük Elma Operasyonu. Çetenin adı da insanlıktan nasibini almamışlar çetesidir. Da insanlıktan nasibini almamışlar çetesidir.
Sayın Bakan, böyle bir şey olur mu ya? Elmaya hakaret ediyorsunuz. Elma nimettir. Ne çürük elması?
Değerli milletvekilleri, çocuklarımızın sağlığı ve güvenliği konusunda duyduğumuz endişe her şeyin ötesindedir.
İşi hafifletiyorsunuz. İşi normalleştirmeye çalışıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Ne çürük elması? Adı Yeni Doğan Çetesi.
Biz hekimlerin meslek yemini, hayatını korumak
Toplum bunu böyle bildi ve böyle bilecek. Ayıp denen bir şey var. Bu kadar hafife alınabilir mi? Bu kadar normalleştirilebilir mi bu mesele? Bakanlık yapan kişi bu sürecin bir parçasıdır.
yatabilecek uygulamalara müsaade etmeyeceğimizi Sağlık Bakanlığı olarak Vatandaşlarımızın sağlığını tehlikeye atabilecek uygulamalara müsaade etmeyeceğimizi kesin bir dille belirtiyorum.
Lütfen.
Her zaman olduğu gibi yasa dışılık ve usulsüzlüklerle mücadele ettik ve mücadele etmeye devam edeceğiz.